Mu beni? Hı, gel şimdi. Kapat bakalım. Kapıs.
Bakın. Bakın.
Kapıs.
Bakın arkadaşlar.
Neye?
Benim şöyle bir ayakkabım var.
<laughs> İlk sana onu almıştık. Sonra baktık ki sen oldun. Kızmışsın. Maviydi bu da. Bu da kalsın dedik böyle.
Neden başka?
Hatıra. İlk seni öğrendiğimizde almıştık onu.
Anne atayım mı bunu?
Hayır aşkım, kalsın. Birine veririz belki. Hediye veririz. Niye bozuyorsun? Ha?
Bana vereyim, bana vereyim.
Ay düştü. İdil, şunu yerine koy, yanıma gel, bir oyun. Oyun oynayacağız. Dur ben koyayım, sana güvenemedim. Yukarı koyayım da. Heh. Buradan alamazsın. İdil, hazır mısın? Sallamacı oynuyoruz. Şimdi arkanı dön, gel yanıma. Dön arkanı. Bak şimdi bu pusette kimin sallandığını sen tahmin etmeye çalışacaksın, tamam mı? Arkanı dön, ben bir bebek koyacağım. Mesela koydum. Sence burada kim yatıyor?
Bakın.
Bakmak yok. Tavşan mı, Ayşe mi, Cry Baby mi? Kim sence? Ya bildin. <laughs> Şimdi yine dön arkanı, ben koyayım. Arkanı dön.
Sayıyorum.
Sarılın. Ben bebek koyayım pusete. Koyduk. Üzerinde örtelim, İdil görmesin. Evet. Sence burada yatan kim?
Bakın kıyafet. Bakın kıyafet.
Yavaş. Kim yatıyor sence?
Hadi.
Ayşe. Bildi. <laughs> Onu da kazandın. Şimdi de bunu koyalım. Bakalım İdil bilecek mi? Hazırız. Sence kim? Bakma.
Tamam.
Tavşan.
Ay,
Şimdi sen görürsün. Bakın arkadaşlar. Bul bakalım kim var burada? <laughs> Seni kandırdım. Şaka yaptım, tamam. Hadi dön arkanı, başkasını koyacağım. Hemen de ağlıyor ya gıcık. Tamam koydum. Tahmin et bakmadan.
Ne var?
Kim var sence?
Göster bana.
Gösterirsem olmaz, tahmin et. Tamam soruyorum. Kurbağa mı ayıcık mı?
Hadi.
Bildin. Çakal seni. Tamam.
Şimdi.
Şimdi sen koy, ben gözümü kapatayım. Kapattım.
Anne, annem.
Ha, sen onunla kapatacaksın, pardon.
Ben.
Tamam, gözümü kapattım.
Ay, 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 ay.
Ha, onunla kapatayım. Ay canım kızım. Arkadaşlar yastık verdi İdil bana. Bununla gözümü kapatacağım. Şimdi İdil içine koyacak.
Bakalım. Ben hiç bakmıyorum gerçekten. Tahmin ediyorum. Ağlayan bebek. <laughs> Pardon, oynayan bebek bu.
Tamam.
Değil mi?
Ay şimdi.
Bildim mi bilemedim mi?
Bildim.
Yani bildim ama adını yanlış söyledim. Şimdi gözümü kapatıyorum, tekrar koy.
Neden? Sen.
Şunlardan birini de koyabilirsin.
Sen.
Ben mi koyayım?
Sen koy.
Tamam, kapat gözünü.
Panimi de koy.
Pony mi? Tamam. Dön arkanı, dön arkanı.
Ben de sen panimi.
Tamam, önce tek tek koyacağım ya. Sonra pony. Önce kurbağayı koyacağım.
Anne pani.
Tamam, ver. Dön arkanı.
Anne pani.
Tamam, arkanı dön, ben koyayım.
Anne pani istemiyorum. Pani.
Kızım niye atıyorsun ponini ya?
Pani. Pani.
Tamam, ben ikisinden birini koyacağım. Yeter, tamam.
Pani koyma.
Tamam, koymuyorum. E böyle ne anladık ki bu işten? Ha?
Açılmıyor bu.
E kendin gördün ne koyduğumuzu. Ne var içinde?
Kuba.
Allah Allah, nereden bildin ya? Ya böyle olmaz.
Bu.
Ben böyle oyun sevmiyorum. Kopya çekiyorsun. Kendin koyuyorsun. Böyle olmaz ki.
Anne. Gözü açık.
Kimin gözü açık?
Kubanın güzeldi.
Bakayım. Ay bu ne ya? Çok korkunç. Tamam, arkanı dön. Arkanı dön. Dön arkanı. Bak bakalım ne var.
Panimi derdim.
Polini de aldın. Ben ne koyacağım? Hiçbir şey koyamadım. E, bütün bebekleri aldın. Neredesin? Ne koyacağız şimdi? Bir tane bebeğini de kırdın. Konuşan bebeğini. Git getir bakayım, konuşuyor mu hala? Kolu yok, bacağı yok. Bak şu arabanın içinde. Elbisesi yok. Her şeyini çıkardı. Allah'tan kafası çıkmıyor. Kafasını çıkartamadı. Wow, hala konuşuyor. Bir daha bakayım. Ne diyor? Ne? <laughs> Düşersin. Düşersin.
Hadi bu kaydı onu.
Tamam, şimdi bu koyalım onu. Şöyle. Mavi gözlü. Kapat. Kime soracağız burada ne var diye? İkimiz de biliyoruz bunun içinde ne olduğunu.
Bu kutu içinde ye var ama.
Neler var? Ne var?
Bu kutu içinde ye ye
Tamam, neler var bu pusetin içinde? <laughs> Hayır, o konuşan bebek. <laughs> O konuşan bebek. Ay nasıl attı bebeği. Ay. Bacağını da getiriyor.
Badamı.
<laughs> Bacağını niye getirdin bebeğin? Ne var burada arkadaşlar? Aa, bacak. Tek bacak. Diğer bacağını da getir, yapayım ben onu.
Buldum. Aklıma bir fikrim geldi. Bırak şimdi. Bebeklerini geri ver bana. Bebeklerini ver bana. Yatağına koyalım. Bak şimdi ne geldi aklıma bak. Ver bakalım. Tamam.
Evet.
Hop, o da geldi. Şunları da ver. Hop, bu da geldi.
Ben şimdi sen bana at, ben mi?
Tamam. Hop, bu da geldi. Tavşan kaldı İdil. Tavşanı getirir misin? İdoşum. Şu tavşan orada kaldı. Getirebilir misin?
Neden?
Süper. Bacağı da al. Ay. <laughs> Kızım atma atma. Tamam. <laughs> Hazır mısın? Gel böyle gel böyle gel. Yat pusete yat. Pusete yat bakayım. Yat pusete, sana soru soracağım.
Anne.
Yavaş.
Sandalye var orada ama.
Olur, o da olur. O zaman puseti şöyle kenara çekelim mi?
Haydi benim olsun.
O zaman onun içine koyayım ben, sen bil. Renk soracağım. Hazır mısın?
Hadi.
Bunun rengi nedir? Bilirsen senin oluyor, bilemezsen benim oluyor.
Kim
İki şık veriyorum. Pembe mi mor mu?
May.
Mor, bildin. Senin oldu. Peki. Bunun rengi nedir?
Pembe.
Efendim?
Pembe.
Pembe. Peki bu?
Karar vermedim may.
Şu. Dur alayım. Heh.
Bu mu, bu mu, bu.
O pembe.
Bu may.
Pembe dedin ya az önce.
Mor.
Beni kandırıyor. Aa. İdil o mordu. O da mı mor?
Pembe.
Pembe. Bu hangi renk kızım?
Mavi.
Mavi. Bildin.
Kazandım.
Kazandın. Bu hangi renk?
Sayı bir.
Kazandın. Bu hangi renk?
Mavi.
Kazandın.
Adam da mavi.
<laughs> Bu hangi renk?
Kırmızı.
Hepsini kazandın. Şimdi sana zor zor soracağım.
Sen hiçbir şey yapmadın. Sana sen hiçbir şey yapmadın.
Bu hangi renk?
Mavi.
Bildin lan. Ay bildi bunu da. Şimdi sen görürsün. Peki bu hangi renk? Ya bunu da kazandın. Yeşil.
Peki bu?
O mor bildin. Onu da kazandın, koy.
Açtım.
Peki bu hangi renk?
Mavi.
Mavi bildin. Peki mavinin İngilizcesi ne? Biliyordun. Bu
Sayı.
blue.
Bu Mavi.
Bu İngilizcesi ne? Bu Ya biliyorsun, şimdi söyledim. Bu lu.
Yu.
Lu.
Yu.
Şimdi bu arabada hangi renkler var? Say bana.
Pembe.
Başka ne renk var?
Bu mor mor.
Mor mu? Bilemedin, ver. Bilemedin. Söyle bakalım tekerlekleri hangi renk?
Sarı.
Sarı. Peki en alttaki hangi renk?
Bildim.
Bak şurada bir renk var. Bak pembenin altındaki hangi renk? Bak pembenin altında. Şu. Onu da bilirsen o araba senin.
Kırmızı.
Bilemedin. Bak dur ben ayırayım onları. Ayır sen. Çıkar.
Ayırdım. Ayır.
Tut tekerleğinden. Heh. Bunları bildin. Bu hangi renk? Bil bakalım.